Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi çok güzel de karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapıyorum? Efsane bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. İlk gündür video atamıyorum arkadaşlar. Son 2 haftada 4 video atmışım. Ama bugün bir video da olsa atmaya çalışacağım. Videodayım arkadaşlar. Şu şeyi rahatsız etmeyi alayım. Bu arada arkadaşlar 19 kişi aktif şu an gördüğünüz gibi. Dün 35 kişiye kadar çıktı, rekor yani. Bu arada kulübümü göstereyim. Dayılar Yete Fatih dayının kulübü arkadaşlar. Fatih dayı biliyorsunuz Ümit'in dayısı. Gelmek isteyenler gelebilir. Boş yerler oluyor. Zırt pırt çıkanlar oluyor. Ve bugün dün güç ligi eklendi olayına bildiğiniz gibi arkadaşlar. Ve ben bayağı pro olduğum için tek başıma pro arkadaşım olmadı. Adı kulüptekilerle takımı da yaptım. Takımda da şu an amatör 2'deyim ama arkadaşlar tek başıma solo olarak şu an gümüş 1'in dibindeyim. Gördüğünüz gibi şurası. Gümüş 1'in dibindeyim şu an. Şu işaret solo işareti. Ve bugün solo bir şekilde inşallah sizlerle birlikte arkadaşlar Power League en detaylı şekilde bir saat sesine kadar zaten sneak peek videosunu anlatmıştım. Şimdi kurallarını falan Power League ile ilgili kazanma taktikleri videosu çekeceğim arkadaşlar. Bugün de kurallarını size 5 dakika şeklinde anlatacağım. Sonra da oyununu oynayacağız arkadaşlar. Bu arada şunu anlatayım. Bu sezon 50 maç oyna kaçakçı Penny al, özel kostüm almak için diyor arkadaşlar. 50 maç oynayınca kaçakçı Penny almıyorsunuz. 50 maç oynayınca kaçakçı Penny alma şansı kazanıyorsunuz. Yani 34 gün boyunca, yani bu şey 34 gün boyunca nasıl oluyor? Sanırım bir sonraki güncellemeye kadar, bir sonraki Brawl Pass sezonun başına kadar markette duruyor ve 25.000 yıldız puanını alabiliyorsunuz. Yani 50 maç kazanıp direkt kaçakçı Penny almıyorsunuz. Bunu bir söylemiş olayım. En yakın zamanda altın rütbe ve gümüş rütbeyi de alacağım. Şu an arkadaşlar biraz okuldan dolayı dün 4'e kadar oynayamamıştım ama arkadaşlar gece 2'ye kadar dün 8 saat oynadım ve şu an gümüş rütbeye yaklaştım. Çok hemen bitirmek istemiyorum ama zaten daha çok var arkadaşlar 50 bine kadar. 50 bine kadar bu sezon olmaz. 21 gün var ama bir sonraki sezon 70 gün olduğunda net kasacağım 50 bin yıldız puanına kadar. Bu sezon işte altın 3 ya da zümrüt 1 falan olurum herhalde, bilmiyorum. Belki de bayağı bir kasarım, bilmiyorum. Efsane özellik ve arkadaşlar Power League oyunda bence gelen en iyi ikinci özellik. Birinci Brawl Pass, ikinci de Power League. Dünyanın en iyi oyunu Brawl Stars. Y E E E S E E. Evet arkadaşlar şimdi başlayalım. Stu ile girelim zaten biliyorsunuz şey oluyor. Bu seçtiğiniz karakterle girmiyorsunuz. Orada karakter seçiyorsunuz ve takas banlama falan var. Bakalım hangi harita gelecek. Hadi bakalım. Rastgele haritaları seçiyor bu arada arkadaşlar. Savaş topu mu, ödül avı mı, elmas kapmaca mı, hangisinin geleceğini oyun rastgele seçiyor. Savaş topu sinsi tarla geldi ve lider benim. Takım lideri benim ve mavi takım yazı tura atıyor arkadaşlar. Hangi taraf çıkarsa o başlıyor. Şu an bizim takımımız var. Çünkü yani mavi takım bizi, kırmızı takım onlar. Şimdi onlar da hangi takım yasaklayayım? Bakayım şu haritaya bir. Çok akıllıca düşünmek lazım arkadaşlar. Hangi haritada hangi karakter iş yapıyor bunu bilmeniz lazım. Ben de ezbere biliyorum zaten. Oyunu en iyi oynayanlardan biriyim. Ben onlardan arkadaşlar kimi yasaklayacağım biliyor musunuz? Edgar. Edgar'ı yasaklayayım. Edgar çok OP çünkü. Bakalım karşı tarafın lideri kim yasaklayacak? Shelly yasakladı. Okey. Ben Bibi alacağım ve Bibi show yapacağım arkadaşlar. Bizim takımımızdan biri Dynamike aldı. Güzel güzel Dynamike iş yapar. Bir de Jesse ya da Penny alırsanız Şu an ASD seçiyor karşı takımdan. Takım lideri ben oldum be. İşte bu video şansına. Bu arada arkadaşlar anlatayım. Bakın burada gelen haritayı gösteriyor. Bazı işte savaş topu işte şeyle alayım diyor ama şeyle hiç uygun bir harita değil mesela. Apaçık bir harita. Piper bile olacak bir harita mesela. Ay bir dakika, benim seçme şeyim geldi. Ha pardon, sonraki benim. Şimdi benim seçme şansım. Ben Bibi alacağım. Seviye dur enderlik. Bibi. İki kere dokunmanız gerekiyor bu arada arkadaşlar. Ve arkadaşlar bakın burada haritayı gösteriyor. Harita sistem. Mesela bazı işte dediğim gibi savaş topu diyor, şeyle oluyor ama şeyle hiç uygun bir harita değil. Burada arkadaşlar buna savaş topu yazısına tıkladığınız anda hangi harita geldiğini görebiliyorsunuz. Dediğim gibi her takımda bir takım lideri çıkıyor. Ben 10, 10, 10, 11 oyundur falan olamıyordum yani. Ama bu sefer oldum arkadaşlar, şansıma video şansı. Yıldız gün seçiyor. Aksesuar dokunmayacağım arkadaşlar. Çünkü aksesuar seçerken oyun kapanıyor kendi kendine. Size de çok oluyor bu. Arkadaşımız aksesuarını değiştirirken arkadaşımız oyundan attı arkadaşlar. Şinon attı arkadaşımız, bağlantısını kaybetti. Tekrar giriyoruz. Soygun GG mezarlık geldi. Abi niye ya? Savaş topu iyiydi. Aa, takım lideri yine benim. Oha, ve yine biz başlıyoruz. Video şansı işte arkadaşlar. Dediğim gibi zaten bunu da anlattım. Takım lideri bir kişi seçiliyor ve yazı turu atıyorsunuz. Hangi kitap çıkarsa önce o yasaklıyor ve önce onun takımı karakter seçimlerini yapıyor. Şu an yine biz çıktık. Bakayım GG mezarlıkta kimi yasaklayayım? Colt mu yasaklasa? Ama ben de Colt alacağım ya. Tik yasaklayacağım. Tik yasakladım arkadaşlar. O da Tik'i yasakladı. Vay. Aynen, orada Tik çok OP çünkü. Edgar işte bu. Bizim takımımızda Amber var. Lütfen aksesuarına dokunma kanka. Sonra oyundan atıyor seni. Arkadaşlar oynamak lazım videosunda gördüm. Hepinizi atıyormuş. Ve sisteme bu uyarı geliyor. Bir daha yaparsan işte 3 maç güç ligine giremeyeceksiniz. Ve zaten o sadece güç ligi açan arkadaşlar yani. Bakın şu an gördüğünüz gibi önce bizim takım seçiyor. Yine bağlantısını kaybetti. Abi mal mısınız? Niye çıkıyorsunuz ya? Sinir oldum arkadaşlar. Ondan bir maç bulsun öyle geleyim ben. Banlamayı falan gördünüz zaten. Yoksa bu hep böyle bağlantısını kaybedecek salaklar. Geliyorum. Yine GG mezarlık geldi ve takım lideri yine benim. Bu sefer kırmızı takım, karşı takım başlıyor olsun. Hadi bakalım. Ben yine GG mezarlık geldiği için yine tiki yasaklamak. O Lou'yu yasakladı. Lou mu? Lou ne alaka ya? İyi. Hiçbir şey kaybetmedik. Güzel. Ben Colt alacağım. Benim takım arkadaşım seçti arkadaşlar. Ben de o zaman kimi seçeyim? Şöyle bakıyorum. Benim seçme sıram. Colette. GG mezarlıkla iyi gider. Hadi bakalım. Umarım kimse bağlantısı kopmaz. Allah'ım ne olur kopmasın. Amin. Aksesuarıma dokunmayacağım. Oyundan atmasın. Ve arkadaşlar duvarımız tuttu. Şu an kimsenin interneti kopmadı. Lütfen kopmasın ve girdi maça. İşte bu iki kere denemeden sonra üçüncüsünde girdi. Yine takım lideri bendim. Yes be. 8 bit Colt, Colette. Arkadaşlar en iyi üçlü bu map'te. En iyi komp böyle. Bu şekilde seçin arkadaşlarınıza giriyorsunuz. Sola seçmeme rağmen demek ki oyunu bilenler geldi ki doğru bir komp seçtiler. Karşı taraf Leon falan almış. Jesse iş yapar da yani Leon'la Surge bence mantıksız. Tamam, Surge de olabilir belki de. Çok da iyi bir komp değil yani karşı taraf. Bir tek Jesse var çok çok iyi iş yapabilecek burada. O Jesse'yi aldık, çok güzel.
Orayı kırman güzel oldu kanka. Ben bu ulti doldursam kuleye vuracağım da direkt. Şu an arkadaşlar solo oynuyorum. Bildiğiniz gibi. Ve bu maçı kazanırsak gümüş 1'e çıkacağım. Zaten oyunların ustası YBC gümüş 3'te arkadaşlar. Laz da gümüş 2'de. Ben de gümüş 1'e çıkınca diğer tüm pro YouTuber'lar aynı oluyorum yani. Ben de çok proyum. Ultimi doldurdum şu an, ultimi bunlara harcamayacağım. Surge buraya ışınlanacak galiba. Işınlanmadı. Surge savun kanka Colt. Vur bir kere. İyi, bizim Colt gitmedi. Güzel oldu o. Oo, şu an bize vurmuşlar. Benim haberim yok. Oo, Colt oraya çok güzel vurdu. Ben de gidiyorum. Gidemedim. Gidemedim. Güzel. Jesse'yi aldım orada. Surge bana vuramadı. 8 bit yalnız bok gibi oynuyor. İğrenç oynuyorsun 8 bit. Leon burada bir yerde galiba. Leon'u bulmamız lazım. Görünmezlik bastı burada. Şu an biz öndeyiz. Bir mermisi dedi Leon'un. Güzel, bana değsin, kuleye değmesin. Jesse taretini bırakacak. Taretini bırakacak. Jesse'nin taretini kır, taretini kır, taretini kır. Kırdık ama çok vuracaklar. Çabuk abi, çabuk. Bu arada arkadaşlar bir maçla bitmiyor zaten de. Olsun, ilk maçı kazanmak motivasyon açısından çok önemli. Şu Jesse'yi al şuradan artık. Yine taretini doldurdu, atamadı. Güzel. Güzel. Surge'ün aksesuarı yok herhalde. Ben şöyle gidiyorum. Bizim Colt burayı açmış. Şöyle. Ya ultimi atamadım. Sikim seni Jesse ya. 79-87 biraz vurun be abi ya. Vurduk biraz ama 81 oldu. Bu maç olacak gibi durmuyor ama bakalım, pes etmeyeceğiz. Hayır hayır, taretini bıraktırma, taretini bıraktırma. Güzel, vurdurmadık taretini. Abi şu Jesse'yi bir kes be. Abi yok, kaybettik. Bir ultimle gitmeyi denesem. Moruk. Aha! Hadi 75 aldık. Aldık. Biz aldık. Hiçbir asla hayatta asla pes etme. Ya 15 saniye kala gerideydik ama maçın sonunda kazanan taraf biz olduk. İkinci maçı da kazanırsak gümüş bir atlıyorum arkadaşlar. İşte bu be, çok proyum. İşte bu, çok mutlu oldum. En iyi komp zaten GG Mezar'da bu arkadaşlar. Colette, 8 bit, Colt unutmayın. Arkadaşlarınıza giriyorsunuz, mutlaka bu komp seçin arkadaşlarınıza giriyorsanız. Colt yanlış kırdım be kanka. Aynen, sal sal. Adamsınız lan. Jesse salmıyor da Leon salıyor. Leon maçı saldı. Adam. Kır burayı. Colt burayı kırsan abi, mal mısın? Tamam, adamsın Leon. Adamsın Leon. Kır burayı kanka, aynen. Aa, Surge salmaktan vazgeçti. Şöyle bir çok iyi vurdum kuleye. Leon saldı maçı. Ya da beni mi tanıdı bilmiyorum. Ama Leon maçı saldı karşıdan. Güzel güzel. Güzel. Leon bir kişi Colt bir kişi daha. Colt çok iyi oynuyor abi. 8 bitte toparladı ilk maçın sonlarında. Helal lan Leon sana. Maçı saldı kral. Hop, bayağı vurdum yine. Of of of. Colt'tan ulti yağmuru geliyor. 8 bit 8 mermisini attı herhalde. %48'e kadar düşürdük biz de arkadaşlar. Gümüş 1'e easy bir şekilde çıkıyor. Zorlanmadık. %70 rahatlık.
Şöyle bir vurdum vurdum. Kanka sal Surge, adamsın be. Laklı laklı. Laklı laklı. Adamsın be. <laughs> Maçı sağladılar son maçı arkadaşlar. Kazanamayacaklarını anladılar. Karşılarında Aybo King var. Brawl Stars'ın en proları arasında. Şöyle bir aksesuar daha bastım ve iki vuruşluk canı kaldı kulenin. Adamsınız be. Yalnız Jesse salmıyor. Dur Jesse. 100 can kaldı Jesse. Ya Jesse ne yapıyorsun ya? Bütün takım arkadaşlarını salmışken. İyi misin kanka? Ben gidip bitireceğim ama. Surge salmıştı zaten abi. Jesse'yi alırsak tamam bu iş. Güzel. Gidip şimdi kuleye vuruyorum ve bu iş burada bitiyor. Gümüş bir de Aybo King. Çok easy bir şekilde kazandık arkadaşlar. Mavi takım 2 oldu. Bakın takım lideri bendim. Tiki yasakladım. Müthiş yaptım. Ve şu an bronz 3'teyken ay iki kere bastım. Yanlışlıkla ve gümüş 1'e geçtik. Gümüş 1'in ortasında şu an bir maç daha kazansak gümüş 2'ye geçeceğiz. Şu an 2500 yıldız puanı alacağız. Sezon bitince tabii daha çok var. Daha en az 10.000'e kadar çıkarım. 5175 ve sezon sonu geldi. Yani bu Power League'in sezon sonu geldiğinde 20 gün sonra yeni Brawl Pass sezonunda çok yaklaşmış oluyor. Karanlık Mega Crow alacağım. Sonra da kaçakçı pen alacağım arkadaşlar. Kara tavşandan bile daha güzel. Dediğim gibi bu 50 maç oynayınca 25.000 yıldız puanını alma şansı kazanıyoruz. Direkt kaçakçı peni almıyoruz. Bunu tekrardan bildireyim. Biliyorsunuz hep doğru bilgileri veririm ben size. Her zaman doğru bilgileri veren kanal burada. İşte bu be. Gümüş bir olduk. İki kere internette çıkmış ama üç kere de ben kaptan oldum. Çok şanslıyım. Video şanslı cidden. Tur atarak bitireceğim. Power League en efsane gelen Brawl Stars özellik bence arkadaşlar. Yes be. Efsane özellik. Kendimi böyle bir turnuvada gibi hissediyorum. Bayağı bir 7-8 saat oynayacağım yine. Gümüş 2'ye çıkarım bugün. Belki de gümüş 3'e çıkarım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay efsane. Power League. Koltuğa çıktım. Yes. Power League efsane cidden. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye. Power League kastık. Efsane taktikler verdim sizlere. GG Mazak'ta en iyi combo yaptık. Bütün kupa kasmak için de aynı combo kullanın. Colette, Colt 8 bit. Efsaneydim cidden. Kendinize bakın. Hem de solo olarak tek başıma yani gümüş bir oldum. Efsaneyim. Bay bay.